Yaklaşık on beş dakika sürecek Hayata Evet Projesi ile ilgili yapılacak sunum ve sonrasında kokteyl verecek. Ben e, toplantı programını
Arkadaşlarımız dağıttılar. Bu kulüplere üye olmayla ilgili hemen şunu ifade edeyim. Yeşil rengarenk bir hayata evet. Hayırı görüyoruz. Nasıl bir hayır? Birazdan e, sevgili arkadaşımız, Emniyet Amirimiz sunumunu yapacak. Sigara, alkol ve uyuşturucuya hayır. Beyaz bir hayır fakat içi doldurulmuş, kararlı, kesin bir hayır. Bunun için burada bulunmuş oluyoruz. Bu projemizle ilgili ilimiz ve il, ilçelerimizde toplam elli sekiz lisemizde yürüyen bu elli sekiz lisemizde üniversitemiz, kız öğrencimizi bu Hayata Evet kulübüne üye olan öğrencilerimizden Konya'ya, Mevlana'ya kontrol. Benden kaynaklanmıyor sevgili kardeşlerim, kusura bakmayın. E, sesle ilgili bir problem var. Konuşmamı bitirirken hemen şunu ifade ediyorum. Bu birlikteliklerimizde biz Milli Eğitim Müdürlüğümüzün olması çok önemliydi. Ve bu projeler sayesinde sizlere daha neşeli, daha güzel, daha sağlıklı bir hayatla ilgili bir farkındalık oluşturma. Bugüne kadar gerek televizyonlarda, gerek sosyal medya araçlarında hep şu vurgular vurgulandı. Bu zararlı alışkanlıklar, bunların birinci basamağında maalesef çok yaygın olarak kullanılan sigara var ve devamında sigaranın getirdiği zararlı alışkanlıklar. Bunlar arasındaki geçirgenlik yine buralara göndereceğiz. Ve ikinci dönem yine bu faaliyetler devam edecek. Ne tür faaliyetler?